Yeni geliştirmiş olduğumuz Droket adını verdiğimiz ürünün lansmanını yaptık. Kısaca bu üründen biraz bahsetmek isterim. Bu ürün normalde klasik yöntemle işte bir mortarın drone'dan serbest düşümüyle bırakılan ve yoğun olarak savaşlarda falan kullanılan bu teknolojinin çok daha üzerinde güdümlü ve akıllı hale getirilmiş bir sistemdir. Bu sistem ön tarafta mesafe sensörü ve kameradan almış olduğu bilgileri içindeki yapay zeka algoritmasıyla yorumlayıp arka tarafta komuta ve kontrol kısmını sizin belirlemiş olduğunuz hedefe güdümlü hale gelerek isterseniz manuel, isterseniz de otonom olarak kullanmayı sağlar. Orta tarafında bulunan patlayıcı parçacık tesirli olduğundan yere tam temas etmeden istediğiniz mesafede patladığı için inanılmaz bir etki oluşturur. Bu ürünün aktif kullanılması için yan tarafta görmüş olduğunuz drone'da bulunan toplamda sekiz adet fırlatma mekanizması vardır. Bu mekanizma tek yönde şu anda çalışabildiği gibi istenilirse iki eksende de çalışabilir. Burada ortasında bulunan kamera ana kameradır. Ana kamerada almış olduğunuz görüntü ister hareketli olsun ister sabit olsun, görüntüyü işaretlediğiniz takdirde isterseniz bütün mühimmatı o görüntüye gönderebilirsiniz, hedefe gönderebilirsiniz. İsterseniz de eğer parçalı hedeflerse bir kısmı hareketli bir kısmı hareketsiz olabilir. Ayrı ayrı da bu mühimmatları hedefe gönderebilirsiniz.